Bakırköy'de Profesör Doktor Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi'nde yeni doğan yoğun bakımının bulunduğu koridorlarda sıcak su boruları patlamış, asma tavan çökmüş, tahliye edilen 8 bebekten biri hayatını kaybetmişti. İşte o bebeğin acılı anne ve babası konuştu. O gün yaşananları anlattı. Başlatılan soruşturmada ise 3 bilirkişi olayı araştırıyor.
Çık oradan, çık çık. Sıcak su, sıcak su, kaç.
Sıcak su boruları patladı, hastane koridorunda bu anlar yaşandı.
Var, bebekler var orada ya.
Bebeklerden biri fenalaştı, kurtarılamadı. Savcılık soruşturma başlattı.
Basit bir ihmalin çocuğumun hayatına mal oldu.
Feci olay Bakırköy Profesör Doktor Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi'nde yaşandı. 8 bebeğin tedavi gördüğü yeni doğan yoğun bakım ünitesinin koridorundaki asma tavanda sıcak su tesisatı patladı. Ardından da tavan kısmen çöktü.
Yağmur değil bu, sıcak su bildiğin.
Yaşanan bu korku dolu anların ardından küvezdeki 8 bebek güvenli alana tahliye edildi. Acı haberse yarım saat sonra geldi.
Var, bebekler var orada ya.
Tahliye edilen prematüre bebek Karan fenalaştı, tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Ben o gün gittiğimde çocuğumun durumu gayet sağlıklıydı. Benim çocuğumu da camdan tahliye etselerdi benim çocuğum yaşayacaktı.
Acı haberle yıkılan aile hukuk mücadelesi, savcılıksa soruşturma başlattı.
Bir sene uğraşmıştık yani. Tüp bebek tedavisiyle olunan bir çocuktu.
Hastaneden hiçbir bebeğin sıcak suyla teması olmadı açıklaması gelirken olayda kusur var mı? İşte bu sorunun cevabı 3 kişilik bilirkişi incelemesi ve Adli Tıp Kurumu'nun otopsi raporu sonrası ortaya çıkacak.